Yeter mi? Ben getireyim. He?
Çekiyor musun?
Yarın otu pişirmeden çek, tamam mı? Şık şık.
Acıktın mı?
Evet.
Oradan çekme, çekme.
Ne?
Şimdi onu seslendirmeyle çekip atsaydım bunu.
Ne yapıyoruz?
Bugün Kars hellesi diye bir yemek var. Onu yapacağız. Ben arkadaşım İstanbul'da oturduğumda arkadaşım, Karslı arkadaşım yapmıştı. Bir yoğurtlusunu bir yoğurtsuzunu yapacağım. Bu tereyağını tuzlayıp dondurduğumuz yağ bu. Şöyle hakiki tereyağı. İki baş kuru soğan doğradım. Kavuracağım. Ben hiç hayatımda yememiştim. Arkadaşımda yedim. Çok güzel olmuştu. Ellerine sağlık. Şimdi suyum kaynadı. Suyum kaynadı. Bir yemek kaşığı sıvı yağ döktüm. Şu şekilde hamuru açıyoruz. İçinde bir tane yumurta. İçinde bir tane yumurta. Bir tutam tuz ve un. Suyla yoğuruyoruz. Şöyle atıyorum. Ben bunu attım.
Ee, bunu normalde oklavayla karıştırıyorlarmış. Benim oklavamın işi olduğu için ben tahta kaşığın arkasıyla karıştırıyorum.
Oklavanın ne işi var diye soracağım.
Bu hamuru açtım. Annem şişbörek yapmaya devam ettiği için oklava ona lazım.
O yemeğin de videosu kanalımızda kısa süre içinde yüklenecek.
İnşallah. Şöyle. Bana arkadaşım helle yapacağım dediğinde, aa, helle ben bir tatlı zannettim ama ben yoğurtlu şeyleri çok severim. Çok hoşuma gitmişti. Burada bir su bardağı yoğurdum var. Şimdi bir yoğurtlusunu yapacağım, bir de yoğurtsuzunu. Onlar genelde yoğurtsuz yapıyormuş. Bir tane sarımsak kıyacağım içine ince ince. Yoğurduma yarım çay kaşığı tuz atacağım. Bir de bunu çırpacağım. Şimdi hamurum güzelce ne kaynıyor. Şöyle bakın, tane tane.
Suya yağ koydun galiba hayatım biraz.
Bir yemek kaşığı yağ koydum.
Sıvı yağ.
Tuz da atmadım çünkü ben soğanı tuzlu yağla kavurduğum için tuzu fazla olmasın diye tuz atmadım. Soğan kavruluyor.
Mutfağımızın küçük ustası okuldan geldi. Biraz acıkmış. Annesini de diyor ki ben acıktım. Şimdi hazırlanıyor hemen.
Böyle siyah olduğuna bakmayın. Hakiki tereyağı bu şekilde kızarıyor.
Hamurum fokurduyor.
Yaklaşık üç dakika, dört dakika oldu koyalı. Kaynayan suyun içerisine bıraktık zaten hamuru.
Şimdi hamurun altını kapatıyorum. Kapattım. Şu şekilde süzgece falan koymadan direkt servis tabağına. Şimdi bu yoğurtsuz olan helle. Kars'ın meşhur yemeklerinden biri.
Tabii ülkemizin her yöresinin farklı lezzetleri var. Biz Hataylıyız.
Ben arkadaşıma demiştim ya bu böyle hani yenir mi, yoğurt falan koymuyor musunuz? Genelde yoğurtsuz yapıyorlarmış. Dur da süzeyim bari. Bu şekilde aldım. Yoğurdu genelde hamurun üstüne, onun üstüne de işte sos, pul biber, nane falan koyarlar ama önce soğan koyuluyor bunda. Tereyağıyla çok güzel oluyor. Şu şekilde.
Afiyet olsun.